İhtiyaçlarınızı giderin öncelikle. O ihtiyaçlarınızı giderdikten sonra hala bir nakdiniz kaldıysa fiziki altın, fiziki gümüş gibi enstrümanları mutlaka bu portföy sepetinin içinde bir miktar. Neden fiziki diyorum? Ben kişisel olarak %20 borsaya mesela yatırım yapıyorum şu anda. Borsa iyi günler geçiriyor gibi dursa da bu yapılana kadar borsaya biraz temkinli bakıyorum. O tip şirketlere ben yatırıma devam ediyorum. Ama mesela teknoloji sektörlerine yatırım yapmasınlar, global teknoloji. Orada inanılmaz bir balon var.
Peki vatandaş ne yapacak? Doğal soru bu. Ama bu soru kadükte bir soru konumuna düştü. Niye? Vatandaş da diyor ki yahu ben ne yapayım? Küçüleceğim kadar küçüldüm. Vatandaşa siz de sizin gibi kıymetli isimler aracılığıyla borçlanmayın. Mümkünse bu ara dedik. Kredi kartı kullanımınıza dikkat edin dedik. Fırtına bizi bekliyor dedik de vatandaş da haklı olarak biz bu tarz videoları servis ettiğimizde ben daha ne yapabilirim diyor. O zaman ben de Devrim Akyıl'da ben de hepimiz aynı teknede olduğumuzu düşünürsek siz ne yapıyorsunuz? Tam bu noktada vatandaşa şöyle bir nefes alması için neleri tavsiye edersiniz?
Evet, şimdi bu öncelikle hala enflasyonist dönemin devam ettiğini, şimdi enflasyonist davranış, enflasyonist dönem bir davranış biçimidir. Yani siz yarın her şeyin daha pahalı olacağını düşündüğünüz için bugün harcamaya devam edersiniz. Dersiniz ki ya yarın ben bu ürünü daha pahalı bulacağım, o zaman alayım. Dolayısıyla ne zaman almazsınız? Ya yarın ekonomi çok kötüye gidiyor, yarın daha da ucuzlayacak dediğiniz zaman almazsınız. Şimdi ben öncelikle vatandaşın ihtiyacı olan şeyleri hala maalesef almasını ilk önerim bu. Yani bir şeye ihtiyacınız varsa onu ertelemeyin. Çünkü piyasalarda kazanabileceğiniz paralar hala muhtemeldir ki o üründen kaybedeceğiniz paradan daha fazla değil. Onun için ihtiyaçlarınızı giderin öncelikle. O ihtiyaçlarınızı giderdikten sonra hala bir nakdiniz kaldıysa, evet, buradan bir portföy sepeti yapılabilir. Bu portföy sepeti de ben ısrarla söylüyorum. Hala fiziki altın, fiziki gümüş gibi enstrümanları mutlaka bu portföy sepetinin içinde bir miktar da olsa kişinin kendi anlayışına, risk anlayışına göre mutlaka bulundurmasını gerektiğini düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum. Neden fiziki diyorum? Hem dünya riskleri, gerçekten dünyada dünyanın rezerv parası dolar, doların şu anda borç ödeme sorunlarıyla karşı karşıya. Yani dünya merkez bankaları Amerika'nın tahvillerini almamaya başladı. Bu ne demek? Eskisi gibi dünya 1945'ten beri ama daha çok da 1970'lerden daha sonra hızlanarak 90'larda 2000'lerde tek para birimi rezerv para doların üzerine yoğunlaşmıştı ama bir süredir özellikle 2008 krizinden sonra yavaş yavaş Doğu ülkelerinin Rusya'ydı, Çin'di, bir miktar Hindistan'dı, Güney Kore'ydi, Malezya'ydı, Güney Afrika'ydı, birçok ülkenin yavaş yavaş uzaklaştığını görüyoruz dolardan ve ticaretini kendi para birimleriyle yapma gayretindeler ama gidin de o para birimlerini almıyorlar. Onlar kendi para birimlerini değersiz kılarak ticarette, global ticarette avantaj sağlamaya çalışıyor. O zaman ne yapacağız?
ortak tarihin en eski para birimi olan altına, gümüşe biraz sığınacağız. Yani onlar da onu yapıyorlar. Onların merkez bankaları gidiyorlar düzenli olarak her ay, aylardır, uzunca bir zamandır fiziki altına yatırım yapıyorlar. Ya şimdi fiziki altın alır, bütün paranızı ona yüze katlar, bir kripto para furyası veya şey gibi olacağını beklediğimden değil. Ama varlığınızı uzun vadede altın tarih boyunca göstermiştir ki uzun vadede varlığınızı en azından global enflasyona karşı korur. Ve Türkiye'de de bunu yaşadık. Mesela geçen yıl 2023'ün bugün, geçen yılından bugüne altına yatırım yapanlar hem borsadan daha fazla, Borsa İstanbul'dan daha fazla kazandılar. Hem birçok diğer enstrümandan, eve yatırımdan, bir arabaya yatırımdan filan, bunları da yatırım aracı gördük, aslında daha fazla kazandılar. Yani aslında altın, ya altın paranızı korumaz enflasyondan denemez. O açıdan sepette ben hala fiziki altına, fiziki gümüşe bir miktar yer vermenin, yani son bir yılda yaşanan yükselişin kalıcı bir yükseliş olduğunu, hatta 2027-28'e kadar böyle altının 10 yıllık döngüleri var. O döngü içerisinde bir 3-4 yıl daha kazandırabileceğini, ondan sonra kuvvetli bir kazanç, yani bu iş ya çok kazandı korkmaya başladım dediğiniz noktada evet o zaman altınlarınızı, gümüşlerinizi azaltıp portföy sepetinizden hatta satıp o zaman belki hedeflediğiniz bir evi, arsayı satın almak yine tekrar cazip bir enstrüman haline gelebilir. Ben bir de tarımsal arazi edinebilenlerin hala şu anda böyle biraz bir son bir yıldır emlakta, tarımsal arazide bir can sıkıcı bir vaziyet var ama ben edinebilirse insanların kendine yetebilecek bir tarımsal araziyle edinmesinin hala sepetlerinde likit olmasa da çok uygun bir enstrüman olabileceğini düşünüyorum uzun vadeli düşünenlerin. Onun dışında fonlar, evet işte bu yayının başında konuştuğumuz fonlara stopajlar geldi biraz filan. Onlar tabii şeyi çok kırmasa da uzun vade, orta vadede bazı şeyler sunabilir ama hala ben torba yasada yıl sonunda eklenen bir madde vardı. Bazı fonlara Cumhurbaşkanı'nın yetkisinde stopajı %40'a kadar arttırma yetkisi verildi. Yani bir gece o fonlarda da daha da fazla stopajların gelebileceği riskler mevcut. O açıdan sistemdeki maalesef şeylerle bir sabah kalkıp da bazı sürprizlerle karşılaşabileceğim için onları biraz daha düşük tutuyorum. Ben kişisel olarak %20 borsaya mesela yatırım yapıyorum şu anda. Borsa iyi günler geçiriyor gibi dursa da bazı riskler mevcut. O riskleri göze alarak %20'yi riske attım. Orada değerlendiriyorum ama %80'i uluslararası para birimleri, uluslararası fiziki enstrümanlar ve yurt dışı fonlarda değerlendiriyorum an itibariyle.
Altın ve gümüş kısa uzun vadede nereye yol alır?
Evet, altın ons bazında söyleyeyim çünkü dolar bazında takip etmemiz gereken enstrümanlar. Evet, Türk lirası bazında alıyoruz, satıyoruz. Yani Türk lirasına karşı da her zaman bence koruyan enstrüman ama ben ons altın şu anda 2200'lü rakamlara kadar geriledi biz bu yayını kaydederken. Bu bölgenin aslında iyi bir bölge olduğunu düşünüyorum orta vade almak için 2200 dolarlar. Evet, ben bu hafta Çin'de bir tatil var, 1 Mayıs, 3 Mayıs. Çin tatillerinde genelde böyle bir geri çekilme oluyor. Çünkü Çin orada çok alıcı olduğu için Amerika'da dolara karşı altını rakip gördüğü için Çin ne zaman tatile çıksa fırsat mı fırsat değil, biraz baskı kurmaya çalışıyor altın üzerinde. Öyle bir olgu var. Fed doları güçlü tutmaya çalışıyor. Görüntü olarak en azından az önce anlattığım gibi insanlar dövizden, dolardan çok kaçmasın diye. Ama olacağı çare değil bunlar. İnsanlar 35 trilyon dolara gelmiş ve her yıl 1 trilyon dolardan fazla faiz ödemesi olan Amerika'ya aslında artık çok da borç vermek istemiyorlar. Çünkü o borcu çevirmesinde sorun yaşayacağını, bir noktada Great Reset dediğimiz büyük sıfırlama senaryosunu artık herkes yavaş yavaş ya bu gerçekten olabilir mi demeye başladı. Bu da ne demek? Dünya bir orta uzun vadede, çok da uzun, yani çok da uzun bir vade değil, 3-4 yıl içerisinde, yani 2030'dan önce mutlaka bu borcun artık çevrilemez noktaya gelip bir sıfırlamaya gitmek zorunda olduğunu biliyor. Yani dolar bir gece en azından dolar sisteminde olanları bir sürprizle ya bu dolar yok artık, bir sabah kalktık molar var diyeceği bir noktaya gidecek. O noktaya giderken siz elinizde o doları tutmak istemeyebilirsiniz. Dolara dayalı enstrümanlar da yıpranabilir. O borçlarda bir dengeli bir denge olacak. Tabii bu böyle büyük maalesef kötü bir senaryo ama global savaşlar olmadan tarih boyunca böyle olmuş. Rezerv para sorun yaşarken hep önce kendine bir rakip çıkmış. O rakiple bu Roma İmparatorluğu'ndan beri böyle Ferda Hanım. Bir dünyayı yöneten bir güç karşısına bir yeni bir güç çıktığı zaman önce aralarında bir kur savaşı başlıyor. Yani sen paranı çok değersiz tutuyorsun, ticaret avantajı sağlıyorsun. Ki Amerika-Çin arasında gördük bunu 2010'ların başında. Daha sonra bu ticaret savaşlarına dönüyor. Diyor ki sen bu çok ucuz satıyorsun, şu ürünleri satma, sat, satma. Burada Trump zamanı hatırlarsan gittiler, geldiler, gördük. Daha sonra da bu sıcak savaşlara evriliyor son aşaması. Şimdi maalesef biz o sıcak savaşlara evrildiği, özellikle pandemiden sonra ben bunu kendi kanalımdaki yayınlarda çok işledim. Gördük bu gelişini, bu global savaşların ve ya bu ya o Gazze'deki savaş, İran, İsrail gerilimi veya Ukrayna, Rusya, bunlar bunun işaretleri. Ben hala maalesef
Kaldıraç görevi görüyor aslında gidilen noktaya doğru.
aynen Üçüncü Dünya Savaşı'nın ben hatta başlamış olduğunu ama Üçüncü Dünya Savaşı'nın zannedildiği gibi böyle önceki savaşlar gibi anından hızla yükselen bir tansiyon değil, böyle kademe kademe başlayıp maalesef daha sonra bunun bir yeni cepheler eklenerek bir noktaya eskale edeceğini ve oraya doğru gittiğini görüyorum. Onun için önümüzdeki 3-4 yıl çok can sıkıcı. Bunun da global güçlerin lehine olduğu için, yani bu anlattığım genelde savaşlar sonuçtur. Herkes zanneder ki ya altın yükseldi çünkü savaş çıktı. Hayır. Amerika veya global batı dünyası o borcu çeviremeyeceği için, bu noktada artık o borcu çeviremediği için masayı deviriyor ve savaşları finanse ediyor. Dolayısıyla aslında resim düşünüldüğü gibi değil. Dolayısıyla bu savaşların hiç bitmeyeceğini yakın zamanda, yani en azından böyle biraz karamsar konuşuyorum ama gördüğüm resim bu. Hatta yeni cephelerin ekleneceğini gördüğüm için bu bağlamda altındı, gümüştü, soruya dönersek önümüzdeki dönemde mesela 3000 dolar, 4000 dolar altın için çok irrasyonel hedefler değil. Hatta 3000 doların çok uzun olmayan bir vadede, yani orta vade benim için 3 ay ila 1 yıldır. Bir yıl olmadan varabileceğini düşünüyorum altının 3000 dolar onslara. Hatta daha sonra yani 2025'in bu zamanlarında biz bu rakamları konuşuyor olabiliriz en geç. Hatta 4000 dolarların da kadrajda olduğunu, belki daha da fazla 5000'li 10.000'li rakamların da imkansız olmadığını bu anlattığım senaryoda birden genelde böyle yükselişlerde bizim teknik analizde söylediğim böyle şey başlar, belli bir kontrolle başlar, sonra ivmelenir ve sertleşir. O sertleşme bölgesine biz parabolik deriz. O paraboliğe girme de işte amiyane bir tarihte Allah ne verdiyse deyip yükselmeye başlayabilir. Oraya doğru gidişin daha başlarındayız. Onun için hani altın, gümüş uzun vadede doğru yatırım. Gümüşte de ben en az orta uzun vadede bir 40 dolar 50 dolarlı rakamların kadrajlı olduğunu, onun için orada da şu anda 26 dolarlarda seyrettiğimiz için en az dolar bazında %100'lük bir kazançların beklenebileceğini 3-4 yıl vadede. Dolar bazında biz %5, %10 kazançları elde ettiğimiz zaman kötü demiyoruz yılda. Böyle %100'lük 3-4 yıl içinde kazancında ben en azından riski düşük enstrümanlar için olumlu olduğunu düşünüyorum.
Biz bu büyük sıfırlama işini, pandemi, savaşlar, işin içindeki para, bunların hepsini çokça yayınlarımızda konuştuk ama sizin gibi kıymetli bir ekonomistten bunları duyup perçinlemek de bizim için muazzam oldu. Yani dünyanın nereye gideceği, gittiği yön aslında 3 aşağı 5 yukarı belli. Sadece zamanlamayla ilgili ne zaman olacak işte bu büyük sıfırlama, bunu bilmiyoruz ama vaktin çok daraldığının ben de yaptığım yayınlardan farkındayım. Hatta biz şöyle de konuşuyoruz. Kağıt paranın, nakit paranın da sonuna geldik mi acaba diye. İşte bu noktada şu an bu kripto para yatırımcıları için söyleyecekleriniz kısa ve uzun vadede yine bizim için önemli.
Evet, şimdi kripto para tabii maalesef kötü zamanlardan geçiyor biraz. Son 1,5 aydır bir 73 bin dolarlara Bitcoin'e ulaştıktan sonra. Şimdi öncelikle ben her yayında bunu dile getiriyorum. Ben Bitcoin'i kurulduğu andan beri takip edip seven, Bitcoin sever bir ekonomistim. Ama uzunca bir süredir Bitcoin'in çok herkese yayılmaya çalıştığı ve dünyayı yöneten, bu sıfırlamayı dahi organize edeceğini düşündüğümüz BlackRock gibi dev fonların buraya yatırım yaptığına dair, aslında yatırım yapmıyorlar, fon kuruyorlar. Şimdi ikisi çok farklı şeyler. Ya BlackRock bile yatırım yaptı deniyor. Aslında yapmadı. Tam tersine fon kurdu. Fon kurmak ne demek? BlackRock diyor ki burası iyi bir enstrüman. Eğer buraya yatırım yapmak isterseniz Bitcoin'e bana para verin, ben sizin için alacağım diyor. Şimdi burada işte soru işareti burada başlıyor. Yani siz kendiniz gidip Bitcoin alabilirken neden gidip parayı BlackRock'ın ETF'ine, fonuna yatırıp da onun üzerinden Bitcoin alasınız? İşte bu da ya kurumsal para böyle gelir falan. Ama ben burada maalesef iyi niyeti göremiyorum. Tam tersi, çünkü ben bu fonların yıllar yılı altını, gümüşü nasıl manipüle ettiklerini, insanların bu fonlara para yatırdığını, fakat o altınların, gümüşlerin alınmadığını fiziki olarak, yani siz orada ufak bir komisyon karşılığı o Bitcoin ne alacağı varsayarak o fona para yatırıyorsunuz. Almıyorlar. Yani şimdi alıyorlar biraz ama bir noktada almamaya başlayacaklar. Çünkü altında, gümüşte bunu yaptılar. Trilyonlarca dolar piyasaya, oralara paralar gitti yıllar yılı ve o paralar bir önce kısmen yatırılmaya başladı. Sonra o yüzdeler o fonların içerisinde o kadar düştü ki yani bugün gerçekten o altınları, gümüşleri almış olsalar zaten altın 10 bin doların üzerinde seyrediyor olurdu. Onlar almadığı için ve manipüle ettiği için insanlar da altına yatırdığını zannedip o fonlara yatırım yaptığı için bugün dünyanın düzeninde hala ekonomilerde raydan çıktı işler. Yani hırsızlık yapanların globalde aslında o cezalandırılmadığı ve onlara yardım edildiği bir düzen var. Biraz sert konuşuyorum ama maalesef aynısını Bitcoin içinde bu tezgah kurulduğunu görüyorum. Bugünden yarına değil ama bu BlackRock güçlendikçe çok büyüdü oradaki fon. En hızlı büyüyen fon, hatta BlackRock sahibi dedi ki hiçbir ETF'imiz bu kadar hızlı gelişmemişti. İşte bu çok tehlikeliydi. Onunla ilgili uyarılar yapmıştım 70 bin dolarlarda, 65 bin dolarlarda. Maalesef bugün itibariyle Bitcoin'in, kripto paraların aşağı doğru ki yukarı gitmesi gereken bir dönemdeyiz. Yarılama oldu. Yani madenciler çok daha az Bitcoin'le ödüllendiriyorlar. Yani arz, bir ürünün arzının daha sınırlanırsa o ürünün fiyatının artması gerekir. Ama şu anda görüyoruz ki ters yönde hareket oluyor. Onun için kısa vadede ben bu etkinin biraz daha aşağı baskı yaratabileceğini düşünüyorum. Ve özellikle Fed'in de eli kolu bağlı, bir faiz indirim sürecine giremiyor. Çünkü bütün anlattığım senaryo dünyanın stagflatif, yani enflasyonla beraber durgunluğun geldiği bir senaryonun içine doğru sürüklendiğini, bu senaryoyu biz 1970'lerde görmüştük. Meraklı arkadaşlarımız mutlaka 1970'lerde ekonomilerde ne olmuş, global siyasette ne olmuş iyi baksınlar. Tıpkı o zaman olduğu gibi çift kutuplu bir dünya ve gerilim artıyor, anarşi, savaşlar artıyor ve para birimi, enflasyon hem batıda hem Türkiye'de bütün dünyada artıyor ve bir şekilde enflasyona çözüm ürettiğini iddia eden devletler, ki aslında ben burada da çok sert bir şey söyleyeceğim. Devletler aslında enflasyonu severler. Çünkü enflasyon aslında bir nevi vergidir ve öne alınmış bir vergi şeklidir. Enflasyon geniş kitlelerin, halkların üzerinde bir yüktür. Çok büyük geçim sıkıntısı yaratır ama devletler biz mücadele ediyoruz derler ama ya biraz daha etmesek derler. Biz bunu 70'lerde, 80'lerde, 90'larda Türkiye'de de gördük, yaşadık. Dünyada da 70'lerde görmüştük. Daha sonra 80'ler, 90'lar dünya buna çözüm üretti. Ama şimdi görüyoruz ki dünyada aynı bizim gibi çözüm üretiyormuş gibi yapıp faizleri arttırıp arttırıp sonra aslında piyasada para arzını, yani enflasyonun gerçek sebebi faiz arttırmak, düşürmek değildir. Piyasada ne kadar çok para bulundurursanız o kadar çok tüketim artar, enflasyon artar. O para arzını asla tam olarak kısmayıp, çünkü bir taraftan Fed, Amerikan Merkez Bankası işte parayı çekiyorum diyor, faizleri yukarı çektim diyor ama öte yandan Amerika'nın hazinesi durmadan daha fazla borçlanmak zorunda ve orada piyasaya daha fazla nakit vermeye devam ediyor. Dolayısıyla aslında bir parasal daralma olgusu yaşanmıyor tam olarak. Türkiye'de de aynı sorun var. Evet, Merkez Bankası faizleri arttırıyor ama bakıyoruz M1, M2, M3 biz teknik rakamlara, piyasadaki para azalmıyor. Tam tersine dramatik şekilde artıyor. O zaman diyoruz ki ya bu enflasyon nereden geliyor? İşte oradan geliyor. Devletler tam olarak enflasyonla mücadele etmiyorlar. Etmedikleri sürece de maalesef bütün bu olgular bir süre daha sıkıntılı devam edecek. Şimdi kripto paraları dönersek buradan, evet kısa vadede bu sıkıntıları biraz daha göreceğiz. Ama bir noktada ben kripto paraların uzun vadede çok da kötü ürünler olmadığını ama şu yaklaşan dalgayı, bu kötü dalgayı yedikten sonra iyi bir alım dalgasının gelebileceğini, belki buradan %20-30 aşağılarda uygun bir alım noktası oluşacağını ama onu da düşerken değil, bizim finansta çok güzel bir deyimimiz vardır. Düşen bıçak tutulmaz diye. Yani bir ürün çok düştü hemen alayım değil, bir düşsün, nereye kadar düştüğünü görün. Orada bir sakinleşsin, otursun. Ondan sonra kafasını kaldırırken almak her zaman doğru alım şeklidir. Ve bir de kararları yatırımcılar bir kere de almasınlar. Yani Bitcoin çok düştü, 57 bin dolar hemen alayım. Ya bir dakika dur. Belki daha aşağı gelecek. Dursun. O zaman da alacağın kadar değil. Durdu, kafasını kaldırdı. Ben hep 1/3 alıyorum mesela. Alacağımı 1/3'ünü alıyorum. Sonra biraz daha bakıyorum. Evet, hareket devam ediyorsa eklemeye başlıyorum. Kademeli olarak. Yok, belki de yanıldım. Biraz aşağı geldi. Orta vadeli alacağım için bir fırsat daha koklamaya başlıyorum. Genel olarak yatırımcı menfi kararlar, hızlı kararlar almazsa bu tip ürünlere yatırım yaparken de Böyle sert düşüşlerden hasar almamış olur. Dolayısıyla kripto para yatırımcısının aslında yapması gereken biraz daha bir gözlemlesin. Yani fevri, heyecanlı davranmasın. Bir geri çekilmeleri görelim. Ondan sonra uzun vadeli doğru coinlere, yani çünkü orada o kadar çok dolandırıcılık ve gerçekten Ponzi modelleri de mevcut ki biraz daha emin olduğu. Tabii ki Bitcoin uzun vadede ben doğru bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu dalga bir bittikten sonra 3 ile 6 ay sonra bu bir oturuda sakinleşme yaşandıktan sonra ben de oralara uzun vadeli yatırım için uygun görüyorum. O zaman inşallah tekrar bir yayında bunları değerlendiririz.
Her zaman bekleriz, o ayrı. Borsa ile ilgili borsa yatırımcısına da şöyle gördüklerinizi, öngörülerinizi bir aktaralım kısa uzun vadede.
Evet, borsa tabii çok ekonominin aslında diğer dinamikleriyle çok korele. Yani ne demek istiyorum? Ya işte döviz, faiz aslında önemli üç şey ikili orada. Yani şimdi dövizle faiz arasındaki ilişki borsayı çok ilgilendiriyor. Şimdi dövizle bütün anlattığımız, yayın boyu konuştuğumuz bu baskı ve bir an önce Türkiye'nin dünyaya göre bu pahalı olması olgusu ortadan kalksa borsa en iyi yatırım alanı olacak. Çünkü özellikle ihracata dayalı sektörler desteklenecek. Oralara yatırım yaptığınız zaman siz gidip de bir mevduata veya bir altına falan yapacağınız yatırımın çok fazlasını o şirketlerden kazanacaksınız. Çünkü o şirketler dünyaya ürün satacak. Turizm özellikle mesela. Turizm şirketleri çok kazanacak. Fakat bu yapılana kadar borsaya biraz temkinli bakıyorum. Yani ben o dövizlerin, yabancıların da gelip 3-5 milyar dolar bozdurup giriyorlar. Şu anda da giriyorlar. Ama bu ne bizim borsamızı tamamen değiştirecek ne de ülke dinamiklerini raya sokacak. O açıdan evet, borsanın enflasyonist çağda aşağı çökmesi, gelmesi falan çok böyle bir baz bir senaryo asla olamaz. Onun için ben portföy sepetimde %20 Borsa İstanbul'a ayırdım ve yatırım da yapıyorum. Ama burada ne yapıyorum? Daha çok böyle içecek, yiyecek sektörü gibi her şekilde ne olursa olsun çok etkilenmeyecek. Yani çünkü siz bazı ürünleri her şekilde alırsınız. Almak zorundasınız onları. Onlar da elastik ürünler diyoruz bunlara. Yani fiyat artışlarından etkilenmez. Çünkü siz o ürüne ihtiyacınız var. O tip ürünleri almaya devam ettiğiniz sürece işte gıda ve içecek sektöründe o tip şirketlere ben yatırıma devam ediyorum. Ama enflasyondan etkilenebilecek ve işte maliyetleri artıyor. Şöyle bir sorun var ekonomide. Bütün ücret maliyeti, işte akaryakıtı artıyor, vergisi artıyor, şusu artıyor, bu artıyor. Bir tek adam sattığı ürünü Avrupa'ya satıyor. Avrupa'ya artık ürün satamamaya başladı. Dolayısıyla fabrikasını kapatıp Mısır'a falan taşıyor. Ama bu borsadaki bir şirket için böyle bir şey olmuyor. Siz ona yatırım yapıyorsanız o şirketin maalesef yakın zamanda para kazanma şansı olmuyor. O açıdan dövizi takip ederek, yani dövizde bir hareketlilik başlarsa o tip sektörlere de daha fazla döviz bozdurup borsaya girerek yatırım yapılabilir. Ama en kısa vadede böyle %2-3 aşağısı, %3 aşağısı diyeyim. Stopla ben bu borsada hala Kısa vadede bir trendin olduğunu görüyorum. Trend is your friend, yani trend arkadaşındır dediğimiz bir kavram var. Onun için ben de asla trende karşı yorum yapmayı sevmem. Yani borsa çökecek çıkacak. Hayır. Şimdi bir trend var. Trend devam ettiği sürece bir miktar paranızın kaybedebileceğiniz bir miktarıyla borsada kalmaya devam edebilirsiniz. Ama o döndüğü gün %3'ten fazla buralardan aşağı gelip de kapandığı gün en azından riskinizi azaltın. Evet, söylediğim gibi böyle elastik ürün satan sektörlerde kalmaya devam edilebilir. En azından bir şekilde onlar kendini revize eder ve sisteme adapte ederler şartlar değişse de. Ama ekonomi böyle sıkıştırılmaya devam edip bunun da topluma iyi bir şeymiş gibi lanse edildiği ortamda borsada maalesef böyle çok uçup kaçacak, bütün hayatınızı değiştirecek senaryoları henüz uygulayamıyor. Ama ben 32 yıldır ilk girişimi 92 yılında borsadan yaptığım için ben borsayı seviyorum. Borsa İstanbul'da da uzun vadede her zaman doğru zamanlarda yatırım yaparak iyi bir yatırım aracı olarak görmeye devam ediyorum.
Bireysel emeklilikte bizi hangi fonlar korur bu enflasyonist süreçte Devrim Bey? Bilmiyorum, kullanıyor musunuz, hayatınızda var mı?
Ben tabii çok profesyonel bir yatırımcıyım. Çok bireysel emeklilikteki fonlardan daha iyi yatırım yapabildiğimi düşünüyorum.
Biz faniler için soruyorum.
Ama evet, ama takip ediyorum. Çok fazla danışmanlık verdiğim öğrencim veya müşterilerim bunlar geliyorlar ve bana bu tip sorular sordukları inceliyorum.
<laughs>
Evet, orada da global senaryolarda mesela sektörler, mesela teknoloji sektörlerine yatırım yapmasınlar, global teknoloji. Orada inanılmaz bir balon var. Yani hem döviz Türkiye'de hareketlense bile global teknoloji şirketleri o kadar uzun vadeyi fiyatladı ve o kadar pahalı konuma geldi ki ben oralara birazcık temkinli yaklaşıyorum. O tip fonlardalarsa onlardan çıkıp biraz daha enerji, yenilenebilir enerji, onlar önümüzdeki dönemde de konu olmaya devam edecek. Hala oralara büyük bütçeler ayrılmaya devam edebilecek. O tip sektörlere globalde yatırım yapılabilir. O tip fonlara, maden fonlarına, kıymetli maden fonlarına hala yatırımlar yapılabilir. Bunlar orta uzun vadede, 3-4 yıl vadede bu söylediğim doğru fonlar olacağını düşünüyorum. Bir de reel sektörde böyle sıkıcı gözüken, bir süredir mesela demir çelik sektörünü ben beğeniyorum şimdi. Neden? Ya 2 yıldır, 3 yıldır kötüye gidiyor. Bir şey çok uzun zaman kötüye gittiği zaman tekrar döngüler halinde normalize olur. Özellikle ben Türkiye'nin batı tarafından öyle ya da böyle yine bir üretim üssü olarak kullanılmaya çalışılacağını düşündüğüm için bu iyimser bir senaryo. Yani mesela demir çeliği Çin'den alamayacağı için, Çin'le ilişkiler iyice gerilip daha da kötüye gittiği için Avrupa, Amerika bize uyguladığı kotaları yavaş yavaş kaldıracak. Mesela bu sektörde biraz böyle ağır sanayi sektörleri de uzun vadede, bir de savunma sanayi maalesef sevmem ama maalesef bu dünyanın ortamında savunma sanayi de ve biraz da ilaç sektörü de önümüzdeki dönemde o tip fonlar bireysel emeklilikte tercih edilebilir. Bence orta uzun vadede portföyleri koruyabilir en azından enflasyondan.